Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Euro final kartları açıyorum. Haydi başlayalım. Euro final kartları arkadaşlar. Şöyle. İlkini açıyoruz. Ve evet. Acuna ve Kante. Çok güzel arkadaşlar. Çok iyi çıktı bence. Acuna, Kante. Evet. Yine açıyoruz. Vinicius Ronaldo! Arkadaşlar, Ronaldo çıktı. Ronaldo ve Vinicius. Evet arkadaşlar, çok iyi çıktı Ronaldo çıkması. Şimdi diğerine geçelim arkadaşlar. Arkadaşlar, bu videoyu pijamayla <laughs> çekiyorum bir de. Immobile, Vinicius. İkisi de 96'lık arkadaşlar. Vinicius ve Immobile. Ben ilk önce şey sandım. Neymar sandım Immobile'yi. Hemen diğerini de açalım. Yeniden Immobile ve Vinicius. Arkadaşlar, yanlış söylüyorsam söyleyin yani. Euro final kartları açılımı devam ediyor. Yine. Hadi bu sefer şey çıksın artık. Başka bir şey çıksın. Arkadaşlar, iki tane Vinicius çıktı. Bakın, bir böyle 96, bir böyle Dünya Kupası. Bakalım kim çıkacak bundan da. Arao, Dybala. Güzel. İkisi de güzel. Arao, Dybala. Bellingham. Roskit. Roskit ne? Şöyle göstereyim size. Son iki kart. Euro final kartları çok severim arkadaşlar. Mane, Gündoğan, İlkay. Mane ve İlkay. Arkadaşlar, burada Manchester City yazmışlar. Ama o Barça'ya transfer oldu.
Ve son olarak Vinicius ve Immobile. Arkadaşlar kanalıma abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın ve güzel yorumlar yazmayı unutmayın. Bye bye.